Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni. Ya Rabbi, korkudan emin eyle beni. Hüzünden azad eyle kalbimi. Ateşten uzak eyle beni.